Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile beraber oyun alanındayız arkadaşlar ve çok eğleneceğiz. Hazır mısınız? Hemen videomuza geçelim.
Ay anne, düşeceğim.
Uzanmışım kumsala.
Bunlar bebek ki.
Ben de oynayabilir miyim seninle?
Sen mavi de.
Ama ben de seninle zıplamak istiyorum ya. Ama onda başkaları zıplıyor. Ben seninle zıplamak istemiştim.
Bu da hadi hadi hadi.
Dolu oralar dolu. Ben burada zıplıyorum o zaman. Yine benimle oynamıyor arkadaşlar. Sen git orada zıpla diyor. Gel hadi parka gidelim. Tırmanalım gel.
Hadi gel. Buradan tırmanayım mı?
Evet.
Tamam. Ben tırmanacağım.
Bence tırmanabilirsin.
Sen de tırman.
Ben seni çekiyorum. Sen tırman.
Sen, sen,
Bakalım tek başına tırmanabilecek misin?
sen buradan tırman.
Ben buradan çıkıyorum, tamam. Ama düşersen seni tutayım.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Düşersen
Bir şey olmaz.
düşebilirsin.
Ay anne, düşeceğim.
Bak düşüyorsun işte, gördün mü?
Anne sen de buradan çıkabilirsin.
Çıktı. Ben de buradan geliyorum. Bu kez benim de oynamama izin veriyor musun gerçekten? Ben de oynayabilir miyim Öykü? Bu erkekler için mi?
Hayır bebek.
Öykü yapabilir, göstersin mi? Göster Öykü.
Dur, dur böyle değil.
Öykü sen yapamazsın dedi. Bence Öykü yapabilir. Öykü kaç, yüzüme çarpıyor. Kaç kaç. Beni bekle.
Sen de tamam.
Beni bekle. İnanamıyorum. Bugün beni de istiyor yanında. Kay kay kay. Ben seni burada bekliyorum.
Bu da arkadaş var.
O gitsin, bekle. Öykü ben seni burada bekliyorum. Kayıp geri gel, tamam mı? Hayır, arkadaş gitmeden kayma. Kayma, üstüne düşersin Öykü, kayma.
Uzanmışım kumsala.
Eğlendin mi?
Ortadan biri geçiyor ekmek. Bekleyelim.
Tamam. Bekle sırayla. Arkadaşın kaysın sonra.
Ben de sıradayım.
Öykü ben de seninle kayayım mı? Kayalım. Ben de geldim. Ben sana çarpacaktım ya. Hadi bir daha.
Sen buradan, ben bu, sen buradan kay, ben buradan kayayım.
Öykü bir daha, bir daha, hadi bir daha kayın. Hadi gel. Öykü bir daha. Kendine arkadaş mı buldun? Adı ne arkadaşının?
Sordun mu?
Sormadım.
Adını sormamış. Adın ne fıstık?
Adım ne?
Selina'ymış. Sen adını söyledin mi?
Orta ada.
Hadi koşun. Öykü yine bir arkadaş buldu. Kesin beni istemeyecek arkadaşlar. Deneyelim mi? Gidelim yanına. Oynamaya çalışalım. Kesin diyecek ki ben arkadaş buldum, gelme. Ben de geliyorum Öykü.
Hayır, gelemezsin.
Ben hayır ya, ben de geleceğim.
Hayır.
Demiştim size, yine beni istemiyor işte.
Ya.
Ben de geleceğim.
Öbür.
Arkadaş bulunca beni satamazsın.
Sen dalgısın.
Hep arkadaş bulunca beni satıyorsun.
Çok dalgısın.
Neyi?
Dalgı.
O ne demek ya?
Dalga.
He?
Dalga dalga.
Beni bekleyin. Öykü beni bekle. Beni istemiyorlar. Gittiler arkadaşlar, beni almadan kaydı. Niye beni beklemedin?
Yanıma gel.
Arkadaşlar, arkadaş bulduğumdan beri benimle ilgilenmiyor. İlk geldiğimizde sen de gel demiş, hatırlıyor musunuz? Gelecekler şimdi. Neredeler? Burada kaldım ya, gitmiş atlı karıncaya binmiş ya, ben buradayım. İnanamıyorum Öykü sana. Sesini duyuyorsunuzdur şimdi. Gidelim yanına ve baskın yapalım. Resmen beni orada bıraktı. Öykü seni yukarıda bekliyorum. Niye gelmedin? Seninle konuşmayacağım bir daha.
Aa, bu da derken.
Niye beni bıraktın diyorum. Hadi gelin. Buna binin, buna binin. Benden kaçıyorlar. Ben de geleceğim Öykü. Benden kaçamazsın.
Sen büyüksün.
İnerseniz ben de inerim. Benden kaçıyorlar resmen.
Burada küçükler oynuyor.
Hadi gidin, gelmiyorum.
Niye o?
Gidin, gelmiyorum.
Deme.
Sevmiyorum işte bunları işte. Beni almıyorlar arkadaşlar ya. Beni almıyorlar yanlarına. Gelin bir daha önlerine çıkalım şuradan. Bakalım ne diyecekler. Ben geldim. Sürpriz. Sürpriz yaptım, durun. Kaçmayın, sürpriz yaptım. Sürpriz yapmıştım, kaçtılar. Arkadaşlar ben yine tek başıma kaldım burada. Ben de tek başıma buradan kayar eğlenirim, bana ne. Gelmesinler, istemiyorum onları.
Zıplama yerine gidelim.
Terledin, kaçma. Bir şey söyleyeceğim. Biz bildiğiniz oyun alanında yakalamaç oynuyoruz. Bunlar benden kaçıyor. Yalnızları oynuyorum resmen. Biz de burada oturur sohbet ederiz öyküsüz. Bana ne? Niye benden kaçıyorsun?
Korkuyorsun diye.
Ama ben sana bir şey yapmıyorum. Seninle oynamak istiyorum sadece. Sevmiyorum artık seni. Ver o kartı, kaybedersin.
Hayır.
Sana iğne vurayım bununla.
Kartını kaybedersin, ver. Öykü kartını ver, kaybedersin. Ben de zıplayabilir miyim?
Hayır, yapıyorum.
Seni izleyebilir miyim? Kocaman zıpla, en yükseğe Öykü. En yükseğe kadar zıplayabilirsin bence. En yükseğe bu kadar mı zıplayabiliyorsun?
Evet.
Hayır, bak ben daha büyük zıplayabilirim. Göstereyim mi?
Hayır.
Ama ben daha büyük zıplayabilirim.
Ben
Çok küçük zıplıyorsun. Bak arkadaşlar kocaman zıplıyorlar. En yükseğe, en yükseğe zıpla. Bak böyle. Bak.
Hayır, böyle değil. Böyle değil.
Nasıl, göster. Senin arkadaşın vardı, gitti biliyor musun?
Evet.
Tek kaldın. Gitti. Artık bana muhtaçsın.
Hayır, bu muhtaç değil.
Görürsün canım, birazdan tek kalınca anne gel diyeceksin. Gitti o kız, çıktı.
Anne sen buradan git.
Neden?
Git.
Neden?
Git. Git.
Sen git.
Git. Git. Git.
Sen git.
Sen.
Ben gitmem.
Git. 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 Sen git.
Ben gitmeyeceğim.
Sen git.
Beni sevmiyor musun?
Hayır.
Neden?
Sevmem lazım.
Niye sevmiyorsun?
Sen sevmem lazım değil.
Ben de seni sevmiyorum.
Ben seni sevmiyorum.
Küstüm seninle.
Ben seni sevmiyorum.
Artık seninle konuşmayacağım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Oyun oynamam.
Sen bebeksin. Bebekler tırmanmaz. Şimdi düşeceksin, görürsün. Bence düşecek. Ya çıkabildin. Ben de geliyorum. Geleyim mi?
Hayır.
Geleyim.
Hayır. Hayır.
Arkadaşın yok ama.
Hayır.
Ama arkadaş, o zaman kendin arkadaş bul.
Bunlar bebek ki. Bebek var burada şahit.
Beni istemedi arkadaşlar. Aşağıdan çekelim, gelin. Bence buradan gelecek, kayacak sizce? Aa, buradan geldi. Burası kayacak değil ki. Burası çıkmak için. Yanlış yerden geldin. Bence tırmanamazsın. Bence tırmanamazsın.
Sen duy, sen duyuyorsun.
Tırmanamazsın.
Duyuyorsun.
Kesin düşersin.
Duyuyorsun.
Düşeceksin bence.
Duyacağım.
Bence düşeceksin. Çıkabildim. Sen büyümüşsün. Arkadaşlar kaydı şu an, siz sesini duyuyorsunuz. Çünkü onda mikrofon var ve yirmi dakikadır bekliyorum, gelmiyor. Ben de kayacağım ve yanına gideceğim. Acaba nerede? Tek başıma kayacağım. Gelmiyor. Tek başıma eğlenmek zorunda kalıyorum. Hazır mısınız? Ben seni arıyorum, sen burada.
Buradaymışsın ya. Aşk olsun gerçekten. Seni sevmiyorum artık. Ne yapıyorsun?
Oyunu oynuyor.
Niye yanıma gelmedin?
Kim? Hani mavi sen? Hani mavi şu.
Ne yapacağım burada?
Burada sana evet.
Bana mı atacaksın? Olur, beraber oynayalım. Gerçekten benle oynuyor arkadaşlar.
Ve bana ve
Gördün mü, arkadaşım yok diye benle oynayacaksın demiştim sana. Arkadaş olmayınca hep benle oynuyor. Arkadaş olunca beni satıyor.
ben sizi izliyorum.
Evet. Tanıyor musun? Öykü'yü tanıyor musun? Öykü bak arkadaşlarını tanıyormuş.
Ben buna bineceğim.
Beraber oynayabilirsiniz.
Buna bineceğim. Şimdi buraya diyor ki aa, bana doğru geliyor. Bana döndü. Şimdi de bırakacağım.
Gitti. Ya geri gelmezse?
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ben gideni değil, giden beni kaybetmiştir. Kapat.
Değiyor. Ben abone olmayı da bilmiyorum. Ay.
Bak kim geldi bak. El sallayın. Dedesi ve nenesi ve babası. Arkadaş buldu Öykü. Beni sattı yine. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Burada burada oturamayacağım.
Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Öykü ben de geliyorum. Ben de zıplayacağım.
Sen istersen arkadaş.
Bay bay.